Turkmmo'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Ogün Erdoğan. Bugün sizlerle birlikte Heroes of Scene oynayacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunumuz savunma dayalı bir oyun. Birazdan da göstereceğim. Bu arada oyunu hem Steam üzerinden indirebiliyoruz. Yani hem PC üzerinden oynayabiliyoruz. Hem telefonlarımız üzerinden, yani Android ve iOS telefonlarınızdan oyunumuzu oynayabilirsiniz. Dilerseniz oyunumuza şöyle bir antrenman modunda başlayalım arkadaşlar. Şöyle size kartlar veriyorlar gördüğünüz üzere. Arkadaşlar bunları siz kendinize göre ayarlıyorsunuz. Mesela şurada gördüğünüz gibi burada kaç vurduğunu, gücünün kaç olduğunu gösteriyor. Şurada özelliklerini yazıyor. Hızını yazıyor. Bazıları çok hızlı, bazıları yavaş. Mesela bu elemanımız gördüğünüz gibi 80 canı var. Ve 80 can güçsüz arkadaşlar. Hemen ölüyor. Mesela robotumuz 200 canı var ve 25 güce sahip. Atak gücü 25 arkadaşlar. Reaper 15 atak gücü var. 90 canı var. Bu biraz da Henge Hawk diye bir eleman var burada. Ondan biraz daha güçlü. Ben şuraya robotu koyacağım. Robot koyalım. Oyunu telefondan da oynayabilmeniz çok güzel bir özellik aslında. Çünkü bu tür oyunlar gerçekten PC'de fazla tercih edilmiyor. Zaten siz de biliyorsunuz, fazla da oynayan yoktur zaten bu tür oyunları. Yani PC'den yine sevenler vardır ama telefondan daha çok oynanacağını zannediyorum. Şunu ekleyelim. Yani şu yaratıkları ekleyelim. Böyle kartlarımız kaldı. Tamam. Onaylayalım. Şu anda onaylandı arkadaşlar. Evet, şu anda antrenman modundayız sevgili arkadaşlar. Şöyle bu mavi kale bizim olacak. Şuraya hemen şunu dikelim. Bu arada oyunda arkadaşlar daha hızlandırmak için gördüğünüz gibi bunu kurduğumuz an şu yeşil, zannediyorum bu ne oluyor? Bir saniye. Yükseltemedim. Ha, yükselttik. Kalot. Artı 2 kolot daha hızlı basıyor. Şimdi bize aslında some saw wheel mill. Ha, bu odun kesici. Workshop. Bunu yapalım. <gasps> Adam yollamış lan. Biz de yollayalım. Şu ufaklığı yolladık. Ufaklığın gücü az ya. Bakayım onu yollamış. O da ondan yollamış. Bir tane daha yolla. Bu arada hızlı ilerliyoruz değil mi? Çünkü buralara bir şeyler daha kuracağım. Hemen kuralım hatta. Şu odun aslında yapabilsek. Aa, ne oldu? Savaş mı?
Haydi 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 haydi. Şundan koy. Alacağız bu maçı. Başka yolu yok. Aldık be. Reaper da geliyor. Şu odunu da yapabilsek. Hadi be abicim be. Hızlandırmak için de bekliyorum arkadaşlar. Hadi be 100 ol be eleman. Üf. Yalnız bir şey üretti adam da yani, bu elektroşok veren eleman da bayağı güçlüymüş. O 100 oluyor, 100 oluyor, 100 oluyor. Bakın odunumuz 100 oluyor. Oldu. Hemen üretelim, hemen üretelim. Ürettik be. Şimdi artı 4 veriyor. Çabuk üretebileceğiz. Şimdi onu oyalaması için şunu üretelim. Oo, ayı çıkardı lan. Oğlum bu ayı ne? Ayıyı bilmiyorum ha. Abi bize çok güçsüz kartlar var ya ama. Güzel ya, oyun bayağı hoşuma gitti. Telefondan da oynanabilmesi ayrı bir güzellik. Telefondan da indirdim. Aa öldürdüm lan. Kolay oyundu. Ama şu ayı bayağı işimi bozuyor. Şundan var ya. Bence bundan hep basalım değil mi? Ama keşke iki tane kart olsaydı. Bak şimdi düşünüyorum. Vur abi, vur abi. Sen de işe yarar. Bu arkadaşlar saldırı 15 saniye bir. Heh, robotu ürettik, robotu ürettik. Sen de üret. Oo bayağı hızlandık yalnız. Hadi abi, hadi hadi. Aa atamadım. Heh, vurdum. Hadi robotçum hadi. Heh, öldü be. Şu Reaper üret. Çabuk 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 çabuk. Devam edelim, devam edelim. Ya şu odun çok yavaş oluyor. Şu neymiş? Ha, büyü, mana. Manayı hızlandırmak için 100 odun istiyor. Abi odunumuz çok ağır gidiyor. Allah Allah. Çabuk abi çabuk. Heh, öldü be. Abi şu ayı fena ya. Ayı harbiden fena yani. Ayı ne vurdu be? Lan lan Heh. Aman aman abi kaybetmeyelim ya. Antrenman modu bu Allah aşkına, burada nasıl kaybedebilir bir insan? Ya vallahi gittik ya. Üret bir şeyler de yani. İşimiz vahim beyler. Ya bu ayısı bayağı güçlü bunun ya, bu elemanın. Vallahi çok güçlü ya. Galiba patates olduk gençler.
Evet, kaybettik. Yapabilecek bir şey yok. Yani zaten oyuna daha yeni başladık. Şurada da bir marketi var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buradan bir şeyler alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi 2 dolara 120 altın alabiliyormuşuz ki bilmiyorum ucuz mu pahalı mı. Tam olarak bakmadım. Şöyle aslında markete gidebilir miydik? Bakayım. Yani böyle karakterlerimiz var. Ben şu anda böyle miyim? Bunları açmak için 20 altın ödememiz gerekmiş. Bende 10 varmış. Level atlayınca veriyor mu acaba? Neyse. Yine böyle kütüphaneye gidelim bakalım neler varmış. Kütüphanemizde 6 kart var. He, deste alabiliyormuşuz. Alamadım abi. Olmadı yani. Bir şeyler yaptık ama patates olduk yine gördüğünüz üzere. Kart nereden alıyorum burada? He, burada promo kodu falan giriyoruz. Başka bir şey de yok yani. Random Heroes. He, buradan galiba geliyor. Bir de level atlayınca geliyor zannediyorum. Oyunu da pek bilmiyoruz arkadaşlar. Hani böyle oynamıştım aslında da. Zaten bir şey yok yani fazla öyle sizi kurcalayacak. Burada da mail atıyorsunuz. Başka da bir şey kalmadı galiba. Yine avatarınızı değiştirebiliyorsunuz. İşte buraya paranızı arttırabiliyorsunuz. Buradaki galiba oyun içi para. Buradan play diyorsunuz falan. Evet, gördüğünüz üzere oyunumuz bu kadar arkadaşlar. Gayet basit. Şunu da kapatabilir miyiz? Heroes of Scene olayı, Scene. Ya tam olarak ismini söyleyemiyorum çünkü Heroes of Scene olması lazım oyunumuzun ismi. Bugün bu oyunu oynadık arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Herkese görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.